Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Call of Duty Black Ops iki'de multiplayer e, dokuz regular bota karşı oynuyoruz. Gitgide zorluğu arttıracağım. Şu an ben en kolaydan bir tık zorunu yapıyorum. E, envanterim bu arkadaşlar. Ayarları değiştirip şuradaki kapasiteyi on yedi yaptım, silah seçme kapasitesini falan. Oyuna başlayalım ve başlıyoruz. Evet, oyunumuz başlıyor. Odaklanmış şöyle. Haritamız Hijacked arkadaşlar. Hijacked ne? Gemi haritası. dokuz tane regular bota karşı kendi başıma oynayacağım.
Team deathmatch.
Sesini biraz kısayım.
You have on-scene command.
Şöyle şuraya bir şok cihazı atalım. Oo, botlar direkt öldürdü. Bunlar bot arkadaşlar. Yani başkası değil. Ve şu an çok kötü bir başlangıç yaptım. Arkadaşlar bu şokçu ne işe yarıyor derseniz
Advise, your equipment has been destroyed.
e, üstüne gidince uyuşturuyor o kişiyi. Bıçaklamaya çalıştım ama olmadı. Niyeyse çok kötü bir başlangıç yaptım. Videoda olduğum için heyecandan bilmiyorum. Aa, şuradan adam geliyor. İki kill aldım, güzel. Criss Vector'ı alayım elime.
You're winning this fight.
Aa, bir kill daha aldım. Cihazı gördüm ama fark etmedim arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyorum. Cihaz varmış patlayıcı.
Arkadaşlar şu sağ alt köşedeki soldaki cihaz şok cihazı. Şu sağdaki baltaya benzeyen şey ne diyorsanız o da hızlıca atıyorsunuz arkadaşlar. Rakibi direkt öldürüyor. Böyle atıyor. Üstüne gidince tekrar alıyor. Gösterirken öldüm.
Enemy spotted.
İnşallah sesim doğru düzgün çıkıyordur. Yeterince yükseklikte. Çıkmıyorsa da özür dilerim arkadaşlar.
Kill confirmed.
Sniper varmış.
On me!
Aga be. Evet. Patlayan araba aldık arkadaşlar. Şu sağdaki özellikler, sağdaki şeyler özellikler ve kullandık.
Friendly R C X D inbound.
yirmi beş puan da buradan geldi. Özelliklerle öldürücü çoğunda yirmi beş puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şu K dokuz basıyorsunuz kullanmaya. Sonra da bir sürü köpek çıkıp adamların üstüne atlayıp öldürüyor arkadaşlar. Şu da bomba yağdırıyor adamlara. Şu garip uçağa benzeyen şeyde. Yine araba kazandık. Arkadaşlar e, ölmeden bir daha özellik kazanırsanız ikinci özelliğe geçebiliyor. Ama özellik kazandıktan sonra ölüyorsanız tekrar kazanırsınız. Yine aynı özellikten veriyor. Böyle bir mantığı var. Ben kolay puan kazanma aldım onun için böyle. Hardline yani.
Transitioning.
Aa, öldük. Şu on dokuzla dokuz skoru şey arkadaşlar. Üstteki hep beni temsil ediyor. yirmi kere öldürmüşüm. Karşı, karşı takımda on kere öldürmüş demek oluyor bu. Ben şöyle ayarladım arkadaşlar. Her öldürme bir öldürme sayılıyor normaldeki gibi. yetmiş beşe ulaşınca kazanıyoruz.
Friendly R C X D inbound.
Şu adam beni öldürdü galiba. Yok, öldürmemiş. Neye sıktı acaba? Arabaya da sıkmaz herhalde.
Sniper down. Move up.
Bu Criss Vector'ü uzun zamandır kullanmamıştım arkadaşlar. Benim eski silahlarım bunlardı zaten. Susturuculu silah kullanmayı çok seviyorum bu oyunda nedense. Özellikle şu tabanca. Bununla çok hızlı ateş edebiliyorum arkadaşlar. Yıllarca bununla oynadım. Bir ara bırakmıştım ama tekrar geri döndüm. Aa, sniper.
Uzaktan da işliyor, yakından da arkadaşlar. Çok iyi bir tabanca bana göre. En iyi tabanca bu olabilir yani. Yani en iyi kullandığım bu diyelim. Aa, bıçaklayamadım ya. Pardon. C dört ile ölmüşüm ya. Aa, bıçakladım. Seni de bıçaklayayım. Hop. Allah. Arkadaşlar öldürdüğümüzde ekranda artı yüz yazıyor. Bu yüz puan kazandınız demek oluyor. O puanlarla da şu yandaki özellikler açılıyor arkadaşlar. Bir de o puanları öldürme sayılıyor. yirmi beş puan alsanız da e, bir de cihaz eklediğinizde şey elli puan geliyor arkadaşlar. Ama ben hack cihazını almadım. Hop, arkadan bıçaklarım şöyle. Arabayı kullanalım, yoksa kullanmazsak bir daha araba gelirse bir tane arabamız oluyor yine de arkadaşlar. Onun için kullanayım şöyle. Heh, patlattık bir adam daha. Sıkamadım doğru düzgün. Lan Regular'da bile botlar iyi oynuyor arkadaşlar. Normalde biz üç kişi oynuyorduk. Veteran zorlukta dokuz kişiye karşı, karşı savaşıyorduk arkadaşlar. Ve diğer yerdeki evde savaşıyorduk. Şu an ben defansif oynamıyorum. Atak oynuyorum.
Shot out. Eyes on enemy.
Aa, o neydi lan? Uçtum. Adamım uçtu ölürken. Şuraya bir şok atalım. Şuraya bir şok atalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam elektriklendi, göstereceğim bakın. Adamın beni öldürme ekranı. Arkadaşlar Xiaomi'de çıkan reklamlardan dolayı mallık yapıp reklam çıkarttı tam video çekerken arkadaşlar. Ondan dolayı kesildi. Ben buraya yapıştırırım arkadaşlar. Biraz da kırparım herhalde.
Görüş açısı biraz garip oldu arkadaşlar. Oyun durdurulamıyor çünkü bakın hala hareket etmeye devam ediyor adam. Ondan dolayı biraz keseceğim arkadaşlar videoyu. Yani minicik keserim herhalde. Telaşlıca kamerayı ayarlamaya çalıştığım için minimap yok oldu arkadaşlar ekrandan neredeyse. Bir tek yönler gözüküyor. Ve bir kill daha aldık. Şu an kırk puanla kazanıyorum ve bir dakika kaldı. Sol alt köşede yazıyor arkadaşlar. Aha da. Bıçaklayamadı, ben bıçakladım. Şunu şöyle vuralım. Arkadaşlar bu arada bu envanteri tavsiye ederim yani çok güzel işliyor.
R C X D ready for deployment.
R C X D kazandık. Yani araba. Gel lan buraya. Lan bu şeyden atmış. Bu arada buraya zıpladığınızda ölüyorsunuz arkadaşlar. Böyle yaralanıp zıplanırsanız oyun karşı takıma kill veriyor. Böyle bir mantığı var. Hile yapmanızı önlemek için. Tam olarak hile sayılmaz da yani. Aa, hızlı sürmeyi keşfettim. Aa.
Check your timeline.
Aha da bir kill daha aldık. Ölmüşüm arkadaşlar arabayı kullanırken. on, on, evet on saniye kaldı şu an. Tam on saniye. Ve ben son anda iki kill aldım. Son öldürmeyi gösterecek. Ama onların öldürmesini gösterecek galiba arkadaşlar. İnşallah benimkini gösterir.
Mission directive has been achieved.
Ağır çekim alıyor arkadaşlar. Aa, benimkini gösteriyor kazandığım için. Şöyle bıçaklıyoruz. O adamı da tarıyoruz. Oyunun sonunu da çok güzel yaptık. Başı biraz kötü olsa da sonradan toparladık. Ee, görüşürüz arkadaşlar. on dakikalık bir oyun yapmıştım. Zaman kısıtlı da sıkışık bir zamanda video çekmeye çalıştım. Ee, kendinize iyi bakın. Başka böyle videolar istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Ve durdurayım şöyle.